Değil, futbolcu diyelim ona. Biraz daha kibarlaşalım.
Hemen sor.
Hülya Avşar'la sen Coşkun Sabah'ı aldatarak mı çıkmaya başladınız?
Nereden karıştırıyorsun?
Arto sus, vallahi dayak yiyeceksin akşam.
Vallahi.
Çirkin sorular soruyorsun.
Ama doğru soruları soruyorum.
Bunun hesabını...
Hattımızda da Tanju Çolak var.
İnanamıyorum.
Hemen alalım. Tanju Çolak, Türkiye'nin dev isimlerinden. Bir yerde restoranda yemek yemiş ve ceza kesilmiş haberleri çıktı.
Ama haklılar çünkü neredeyse Uludağ skandalı gibi bir skandal bu.
Bir görüntüyü izleyelim, Tanju Bey ne diyecek bakalım.
<laughs> Geldi mi Tanju Bey?
Hoş geldiniz hatta.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, Arto, Seren,
Biraz sesi açalım mı?
Ses hiç yok.
Bircan. Hepinize sevgiler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bu nedir bu kazın olayı Tanju abicim?
Vallahi kazı yediğime de <laughs> bu fotoğrafı attığıma kaz mı yedim, kazık mı yedim anlayamadım arkadaşlar.
<laughs> Kazığı yedim bence, kazığı.
Şimdi burası bir restoran herhalde Tanju.
<laughs>
Evet, restoran doğrudur. Ama
Restoranların da kapalı olması gerektiği için senin orada ne işin var ve ceza yediniz tabii anladığım kadarıyla.
Ya da kamuya açık mıydı?
şimdi arkadaşlar önce şunu söylemek istiyorum. Hatam varsa tabii ki özür dilemek çok önemli. Ben dilerim de. Yalnız ya benim en üzüldüğüm olay şu. İkinci Uludağ şeyi diyorlar. Ne diyorlar?
Skandalı diyorlar.
Skandalı.
Evet, yani skandalı. Allah aşkına Uludağ'la benim ne aram var? Ne alakam var? Allah aşkına Uludağ'daki yaşanmışlıkla, fotoğraflarla, videolarla benimkini bir koyun, aramızdaki dağları siz zaten göreceksiniz.
Ama orada da bir yasak delinmesi var, burada da var o açıdan dedik.
Şimdi bakınız, benim dükkan açık değil. Benim Karslı olan arkadaşım, Karslı oranın sahibi ve biz yaklaşık 3-4 senedir de tanışırız ve devamlı haftada 1-2 de bir araya geliriz.
Evet. Ha.
Bana dedi ki telefon açıp, Tanju abi Kars'tan kaz getirdim.
Ha.
Abi gelip yaptık aşçım, gel yemek yiyelim dedi aşağıda dedi. Ben de davete icabet ettim, gittim, çok normal ve saat 7 idi.
Ha. Evet. Olur o zaman.
Gittim, oturdum, yemeğe yedim. Çok da hoşuma gitti. Gidince de bir Instagram'a koymak için video çektiler. Ve neticesinde arkadaş alıyor benim Instagram'ımdan, alma hakkı yok kanunlara göre ve ikinci Uludağ vakası diye yayın yapıyor. Bu ne kadar yalan, bu kadar ne kadar yanlış. Ben hiç öyle bir vaka görmedim. Ben 5 kişiyle 6 kişiyle yemek yedim. Uludağ'da 150-200 kişi var. Ha ben kapalı olan bir mekanda, özür diliyorum, mekanın sahibi beni çağırıp 3-4 arkadaşına yemek veremez mi sevgili Seren?
Onu verir. O ayrı tabii.
Bircan, aynısı ama değişen bir şey yok.
Çünkü kamuya açık değil.
Ben orayı kapattırmadım.
Ticari bir kaygı yok. Para kazanılmıyor.
Orası açık değil ki.
Şimdi
Evet. Yani ben para ödemiş değilim, orayı kapatmış değilim. Sadece benim dostum olan oranın sahibi, evet oranın sahibi Kaz getirdiği için Kars'tan beni davet etmiş.
Ve sadece onlar var galiba.
Ben de icabet ettim.
Evet, bu doğru ama bu normal bir şey çünkü bir sürü arkadaşımız var öyle mekan
Gittim, oturdum.
Restoran sahibi evet.
sahibi, onların yanına gidebiliyor insanlar. Burada bir anormallik yok, doğru.
Burada restoran sahibinin yaptığı yanlış ama ya onu söyleyelim yani.
Ama işte tabii.
Bence Tanju abi sen davete icabet ettin ama kapalıysa kapalı, evine çağırsın.
Özür diliyorum. O zaman şunu söylüyorum ben. Bugün öğlenleyin gelirken bankama uğradım. 12'yi 10 geçiyordu.
Evet.
10 kişi müdürle beraber yemek yerken gördüm. Bunlar da bir araya gelmişler.
Yanlış.
Bunlara da mı ceza keselim?
Evet.
Evet yanlış,
Evet.
Türkiye'de
Onlara da
kesilmeli.
şu anda, özür diliyorum.
kesmemiz lazım.
Türkiye'de şu anda öğlen vakti. Kim yemek yemiyor? Tek başına mı yiyor herkes, yoksa herkes üçer dörtler kişi mi yiyor?
Ya çok haklısınız da şimdi ya o kadar samimiyetiniz o kadar güzel geçiyor ki Tanju abicim.
O kadar örnekleri var ki.
Ama şöyle bir gerçek var yani <laughs> bunu biz böyle ya ne var ki falan diye verirsek yandık o zaman. O zaman hiç bitmeyecek yasaklar.
Ya hayır, cezaya saygı duyuyorum ama atılan manşet çok çirkin.
Ha.
Yapılan yargılamalar kötü.
Kesinlikle
Yani özür diliyorum. Sen şimdi Bircan bunu derken sen Bilgen şunu diyemiyor musun?
Uludağ ile hiç ilgisi yok.
Bu arkadaş ikinci
Uludağ'ın bir savunucusu burada. O da
Şimdi eski defterleri
Uludağ
restoranları.
açacağım.
vakası diye manşet atmış.
Ben arabayı kilitledim.
Doğru bir manşet mi?
Çok çok haklısın. Ya bir kere sapla samanı ayırt etmek lazım. Burada hiçbir art niyetin olmadığı çok belli. Sizin de iyi niyetiniz o kadar belli ki kaza baktı yani kazı da prezente ediyor
Şimdi
Aynen öyle.
bize.
Ama şimdi haberi yapan arkadaş ikinci Uludağ vakası diye manşet atıyor.
kim yaptı o haberi? Allah Allah.
Barış diye birisi. Barış diye.
Ha.
Ben hepsini öğrendim. Aradım. Kendisini aradım gazeteden.
Hangi Barış acaba?
Çıkmadı.
Hangi Barış acaba? Tüh.
Aradım gazeteyi, onu da söyleyeyim lütfen unutmuşken hatırladım.
Ya
Ha.
Fatih Bey çıktı, müdürü, onun müdürü.
Ha.
Benden 10 kere özür diledi, biliyor musunuz Fatih Bey?
Bu bizim bildiğimiz Barış o hep atar.
Haklısın Tanju abi dedi. Bu manşet yanlış dedi. Dedim hangisi doğru kardeş dedim. Yazdığınız haberin hangisi doğru?
Tanju Bey, bir şey sorabilir miyim Tanju Bey?
Arto Bey buyurun, buyurun.
Peki bir şey sormak istiyorum.
Siz sorun yeter.
Yine hakkınızı almışlar, yine yalan haber. Peki sizin eskiden de 3 rüyanız vardı.
Her zamanki gibi, her zamanki gibi.
Birisi iyi bir spor arabaya binmek, birisi Hülya Avşar'la beraber olmak, birisi de herhalde iyi bir topçu olmaktı.
Topçu değil, futbolcu diyelim ona. Biraz daha kibarlaşalım Arto Bey.
Çok özür dilerim. Bu hayalleriniz gerçekleşti mi?
Bir sen hariç.
Bir ben hariç.
<laughs> Tanju, bir şey söyleyeceğim.
Evet, efendim.
Peki o zaman ben de niye gülüyorum biliyor musun? Tanju'yu çok seviyorum çünkü çocukluğumdan beri tanıyorum.
Ben de seviyorum ama sevmemiz eleştirmemizi <laughs> engellemeyecek.
Benim yok yok ben başka bir şey, benim bir hatıram var, onu anlatmak zorundayım o zaman.
<laughs> Ha.
<laughs> Çünkü o
Seren çok irdeleme Seren. Lütfen.
Ama Seren'in ablası biliyorsun Hülya.
Seren seni seviyorum. Seren benim çok eski arkadaşım.
Evet.
Çocuk suya buru derken tanıyorum. Suya buru diyordu.
bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür dilerim.
Tabii.
Şimdi bana bak, isim falan hiçbir şey sormayın. Sadece Tanju'yla Tanju, tabii ben orta sondaydım.
Bunlar beni aldılar arabaya. Ondan sonra Galatasaray <laughs> kampında
Öpüyorum seni, seviyorum.
yürüyecekler de beni arabaya kilitlediler.
Seren buraya, yumruk havaya. Seren vurdu gol
<laughs>
Bir şey değil ya, bu 20 yıl önce olmuş.
oldu. Seren vurdu gol oldu. Öpüyorum
Bana bak, arabaya mı
Aman geçmiş gitmiş.
sizi.
Peki
kilitlemişler seni?
Evet.
Tanju, Hülya Avşar'ı sevmekten pişman mısın?
Arto seni seviyorum.
Aa,
Bak üzerinden 25 yıl geçti.
Pişman mısın? Pişman mısın?
Benim büyüyen çocuğum var, 2 tane oğlum var, kızım var.
pişman olur mu ya?
Artık onlar sanki
Ne yapalım?
Onlar benim en büyük mutluluğum.
bilmiyorlar. Herkes biliyor. Pişman mısın değil misin?
Yok, niye pişman olsun ya? Hülya Avşar'ı sevmek bir ayrıcalıktır.
Sizi seviyorum.
Zamanı da önemli tabii.
İyi yayınlar diliyorum.
Ya.
Hoşça kalın. Bye.
Ya.
Bence şeye pişman şu an bizi aradığına.
<laughs>
Tanju abi git ve sana bir şey soralım. Mesut Özil'le alakalı gitmedi değil mi?
Yok.
Hayır, buradayım Bircan.
Mesut Özil muhteşem bir transfer. Senden biraz duygu almak istiyoruz. Ne diyorsun?
Bana böyle gelin ya. Canımı yiyin.
Ha tamam hadi.
Ay sana böyle gel.
Bana böyle gelin.
Ayarladık, süper oldu.
Ama sana böyle gelmek istemiyoruz.
Nereden karıştırıyorsun?
Arto sus. Vallahi dayak yiyeceksin akşam.
Vallahi şiddete de karşıyız. Mesut Özil'i konuşalım. Ben de bıktım moderatör olmaktan.
Ben onu seviyorum. O yüzden şiddet yapıyorum. <laughs> Şimdi Mesut Özil son 10 yılın en iyi 10 numaralardan bir tanesi.
Buyurun. Evet.
Efsane. Hakikaten saygı duyacağımız bir sporcu. Başarılı olur mu olmaz mı tartışılacak. Türkiye'deki futbolla yani 1,5 senedir bir futbol oynamazlığı var Mesut Özil'in. Ben orada tereddüt ediyorum. Yani bir de naif bir futbolcu, teknik bir futbolcu. Yani sertliği, böyle şiddeti sevmeyen, maçta böyle çok koşmayan bir karakter ama çok zeki, çok iyi ara pasları atabilen.
Aynı sen. Sen de çok koşmayı sevmezdin Tanju Çolak.
Yo, o çok iyiydi.
Evet, evet.
Yok ama koşmayı sevmezdin.
O vurdu mu gol olurdu o.
Ama koşmayı sevmezdin.
Tanju abi mi 10 numara mıydı?
Neticede Mesut Özil'i izleyeceğiz, göreceğiz
10 numara mıydı?
Galiba.
ama Fenerbahçe'yi kutlamak lazım. Çok büyük bir transfer yapmıştır. Yani son 10 yılın bana göre en iyi transferlerinden biridir. O nasıl oynayacak onu çok merak ediyorum. İnşallah çok başarılı olur.
Fenerbahçe çok iyi transferler yapıyor bu yıl.
Ben Tanju Çolak bir şey daha sorabilir miyim?
İnşallah çok başarılı olur ama Türkiye'de iş çok zor. Yok, soramazsın, vaktim kalmadı.
Çok kısa. Çok kısa. Çok kısa.
<laughs> Soramazsın diye.
Evet hemen sor artık.
Hülya Avşar'la sen Coşkun Sabah'ı aldatarak mı çıkmaya başladınız? O askere gitti. Siz flört etmeye mi başladınız?
Hatırlamıyorum. Arto çok çirkin sorular soruyorsun.
Ama doğru soruları soruyorum çünkü Coşkun Sabah sizinle ilgili böyle...
Bunun hesabını bana vereceksin. Senin aklını alacağım. Arto aklını alacağım senin Arto, aklını.
<laughs> Coşkun Sabah sizinle ilgili bu detayı verdi, açıklama yaptı.
Aklından sorun çıkaracaksın. Defol, defol. Senin şeylerini çıkaracağım bundan sonra, yaptığın rezillikleri. Az kaldı.
Ya bir yemek için bağlandın, yemeği yedin ve gidiyorsun.
Amerikalarda, oralarda, Miami'de. Sus, sus, uzatma. Öpüyorum sizi. İyi yayınlar
<laughs>
<laughs> Peki,
diliyorum.
Çok tatlı ya.
kabul
Hoşça kalın.
Peki
Sevgiler.
ettiniz yani. Peki.
neyi kabul etti adam, bir şey demedi.
Kabul etti.
Fakat dünyanın en komik adamlarından bir tanesidir.
<laughs> Çok. Dünyanın en tatlı adamlarından.
Çok iyi bir insandır ve komik, yani onu görünce gülmem geliyor,
Sana
Hayır,
yani o kadar gülerim.
inanamıyorum.
evet ama bir dakika, biz sevsek de biliyorsun sorularımızı soruyoruz ama Tanju Çolak'a gerçekten bayılırım.
<laughs> Tabii ki.
Ben de çok severim.
Ben de çok severim.
Bayılırım ve en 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 ünlü olduğu
İnsan olarak çok iyi bir adamdır.
Son derece kibar da bir beyefendi.
zaman bile, hani Onur Topçu'dan bahsediyorsun ki kibir, düşün ki Onur Topçu'nun O'su sadece ünlü ve gerisi değil.
Ha.
Tanju Çolak'ın bütün harfleri ünlüyken tabii
Tabii altın ayakkabı falan mı almıştı?
Tabii tabii tabii
yani
Yani çok acayip
tabii.
herhalde en iyi 40, dünyadaki en iyi 40 ya da 25, tabii 25 futbolcudur.
Avrupa Gol Kralı falan seçildi Tanju.
Seni çok seviyor.
Ama çok komik. Çok seviyoruz.
Çok komik, çok çapkın.
Gerçekten seviyoruz.
Zamanında zaman zaman öyle dedikoduları, öyle magazinsel, hatta hukuki açıdan o kadar zarara uğrattılar ki onu.
Dedikodu.
Yani hiç magazinsel olarak söylemiyorum.
Günahını aldılar. Ha.
Bir keresinde hukuki açıdan, yani siz Tanju Çolak gibi bir ismi, bakın o görüntüyü hiç unutmayacağım.
Ha.
Ters kelepçeyle, hem de hiç suçu yokken, yani oralarda basın önünde götürdünüz.
İşte bazen o isim olsun diye o olaylar, işte biz yargıyı yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz.
Çok da evet evet. Tanju Çolak Türkiye'nin önemli isimlerinden bir tanesidir. Eşine ve çocuklarına da sevgiler. Peki.